Ben size bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da size gizemleri anlatacağım. Yani oyun nasıl ilerleyecek, güncelleme nasıl olacak diye şeyler söyleyeceğim size. Şimdi ilk öncelikle şuraya çıkacağım. Belki apartmanda değişiklik vardır. Bunu söylemeyi unuttum. Bu arada gizemleri de araştırdım ben arkadaşlar. Yani gizem falan yok. Bu yeni mi acaba? Bilmiyorum. Geç bu kulüp şeydi galiba. Neyse öyle şeyler var. Şimdi biz burada aşağı inelim. Burada buralar değişmemiş arkadaşlar. Gerçi Brookhaven'da birkaç yer değişti. Mesela şu şeyler mavi oldu ve renkleri biraz farklı oldu. İşte öyle şeyler oldu. Burası değişmiş galiba. Biraz açık kırmızı olmuş. Daycare şu anlık değişmemiş ama diğerki nasıl deniyor ya güncellemelerde onlar da açılacak. Yani daycare belki şunun tam üstüne çıkar diye düşünüyorum. Çünkü orada da kapı var. Belki oraya küçük bir daycare yapırlar. Zaten açık. Buraya ne olacağını bilmiyorum. Burası şey yıkama içindi. Evet. Buradan aşağı inme diyor. Buraları araştırdım ben arkadaşlar. Buraya yeni bir şey gelmiş. Eskiden var mıydı bu? Ben de hatırlamıyorum. Çünkü Brookhaven'ı çok pek oynamıyorum. Gizemleri araştırıyorum. Sonra da çıkıp <laughs> okula gidiyorum, evet. Şurada da MI Park postlar var işte. Bu da oyuna yeni gelen güncellemede geldi. Yani not gibi bir şey. Şuradan dışarı çıktığımızda şuradan bir şey görüyoruz. Burası yeni açılmış. Burada öyle bir yol yoktu tabii ki. Bankada bir sorunluk yok. Burası niye açılmıyor lan bu? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neden açılmadı ben bilmiyorum. Bu arada demin neyse boş verin. Zaten birkaç kişi görmüştür. Arkadaşlar size bir şeyler göstereceğim. Şimdi öncelikle biz bir benzin doldurma yerine gidelim. Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Geç arkadaşlar, filmlerde gizli olan şeyler gerçekleşebilir. O yüzden yani inanın. Buralar mavi olmuş biraz. O pardon, bu agayı aldık yanında. Yanımda getireyim seni. Çok komik. Neyse şimdi şuraya gideceğiz. Pardon, burası değil, burası değil. Benim kodu almam lazım. Sen iner misin aracımdan abi? Yok, inmiyor. Geç kaslı bir adammış. Arkadaşlar şimdi biz tam olarak şuraya gideceğiz. Zaten burada yeni gelen güncellemede burayı fark ettim. Biraz karanlık olabilir ama siz de görmüşsünüz daha böyle buradan böyle bir kapı açılıyor böyle. Böyle. Ama aslında burada bir tane kapı vardı. Sadece filmlerde görmüşsünüzdür bu kapıyı. Zaten güncellemede geldi. Arkadaşlar işte burada o var. Bir dakika. Sesi hızlandırayım dedim. Belki bir şey açıyor çünkü bir şey açıyordu bu. Geç sarı olduğunda açıyor. Bu arada arkadaşlar önceki videomda size burada kuantum var diye sormuştum. Evet, bunlar kuantumla savaşıyor. Ve bu kuantumların iki rengi var arkadaşlar. Mavi ve yeşil, yani altın rengi. Belki ileride bu belki sarı olabilir. Gerçi bu şeyi açmamız gerek. Ve şu an 4 ve 1 numara işliyor. Yani 2 ve 5 neresini açtığını hiç bir fikrim yok. 3. numarada o yeni gelen evdeki şeyi açıyor galiba ama şu anlık o şeyi koyamıyoruz arkadaşlar. Şurada bir şey yazmışlar. Ve filmde gördüyseniz şurada tam işte şurada TS Level 3 yazıyordu. İşte o da burada. Geç filmde ben onu kırmızı görmüştüm. Burada neden sarı ben de bilmiyorum. Yapımcının da bir hatası olabilir arkadaşlar. Ben niye çıkamadım buradan olsa. Heh. Evet, şimdi bizim gitmemiz gereken yer arkadaşlar tam olarak şurası. Bu arada şurada bir şey açılmış ya da sanırım ben bir şey açmadım. Neyse şimdi şuradan dikkat ederek geçmeye çalışacağım da. Alacak mısın beni arkadaş? Evet. Kodu aklımızda tutalım bir. 23 Bayağı da zormuş ha. Yani kodlar yapmak zor. Arkadaşlar son 4 film kaldı. En son 3. film açılacakmış. Ben buna Wolfpack'e yazdım. Ve kendisi bana şöyle bir mesaj attı. Şu an bir proje üzerinde çalışıyoruz. Ve nasıl olmalı? Pardon, bazen unutabilirim. Çünkü çabuk unutuyorum. Arkadaşlar bana şöyle bir mesaj attı. Proje üzerinde çalışıyoruz ve iki kişi olduğumuz için hemen güncelleme gelemiyor yani. Bir haftada bazen iki kere güncelleme gelebilir diye falan. Evet, şimdi arkadaşlar burada Tower of Brookhaven yazıyor. Şuradan gördüğünüz gibi Agency'nin logosu var. Şöyle yaparsak daha iyi görebilirsiniz. İşte şöyle. Burası değişecek arkadaşlar. Yani yollar falan belki böyle olabilir. Çünkü adam valla zengin falan. Gerçek bu adam hiç yaşlanmıyor arkadaşlar. Bu boruların içinde de belki kuantum diye olabilir. Çan kanalı isterken aklıma kuantum sorusu takıldı arkadaşlar. Han kanalı isteyenler varsa ona like atsınlar valla. Geçip ona beni de unutmayın tabii. Arkadaşlar Wolfpack bana şuradan çıkarsam söyleyeceğim de. Şu anlık bir güncelleme gelebilir. Yani haftada bir güncelleme geliyor biliyorsunuz ki. Yani sabırlı olamıyorsunuz diyorsunuz. Ya ne zaman yeni gizem gelecek, ne zaman yeni ev gelecek diye sorular var. Wolfpack'e söylüyorlar. Ben Wolfpack'i yazdım. Ve o da bana bir tane gizli mesaj yazdı. Yani kimse bu mesajı göremiyor falan. Bu arada şunu fark ettim. Ben burada yokken buralar değişmiş arkadaşlar. Beyaz bir rengi vardı bunun, hatırlarsam. Ve burada da bir şey var ama burada ne olduğunu bilmiyorum. Neyse, şey bizim aklımızda bir tane soru var. O da tabii ki de Mr. Brookhaven nerede? Yeni filmler ne zaman gelecek? Değil mi? Zaten çok kişi bunu söylüyor arkadaşlar. Ben de sabırsız değilim. Yani sabırlı değilim. Yani ben de Brookhaven'da bir güncelleme gelmesini isterim ama soru şu ki şimdiki güncellemede Agency'nin ofisi daha olmayacak arkadaşlar. Zaten şuradan geçerken Biliyorsunuz. Zaten filmde bu vardı. Bakın şöyle bir görüntü vardı ama filmde farklıydı yani. Şurada bir dağ vardı. Şu an şurada da şu, bakın şurada Town of Brookhaven yazıyordu. Sonra buraya polis karakolu falan yapıldı arkadaşlar. Ve bunun tam altında da Quantum var arkadaşlar. Tam bunun altında. Bu nereden anlayabiliriz? Tabii ki de şu borulardan. Buna boru aklına gibi gelebilir. Gerçi eski Brookhaven oyunlarına girdiğimde ben bunları görmüştüm. Yani öyle. Arkadaşlar, şimdi bizim yapmamız gereken şey, yani şimdi buraları görüyorsunuz. Yani sinemadaki gibi değil abi. Şimdi burada beton diye bir şey kullanılmış. Beton <laughs> ben bilmiyorum. Türkçem kötüyse <laughs> yorumlara yazabilirsiniz. Zaten kötüyüm. Neyse, şimdi geri gidelim. Birazdan filmi izleyeceğiz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi burada hala hiçbir şey yok. Şurada da bir dağ var arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl iyi bakın bakın. Şurada tam şuraya elimi koyuyorum. Gördüğünüz gibi tam orada agency var. Ve böyle şeyler var. Yani arkadaşlar, bu daha değişmeyecek. Bu da Mr. Brookhaven'ın oğlu falan gibi bir şey. Gerçi bu adamın da filmi gelebilir son bölümde. Ben de bilmiyorum. Ve işte gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Ve son şeye gidelim ve orada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Geçen destek almam lazım. Bir dakika. Arkadaşlar, arkadaşımdan destek aldım ve gördüğünüz gibi şurada beğen butonu diye bir şey var. Şurada da arkadaşlar bizim su var falan. Adam buralara falan böyle şeyleri koymuş. Şurada nesi var soruyorsanız diye. Orası da arkadaşlar tam arkadaşlar orası da tam Mr. Brookhaven'ın atı olan Haven mı neydi o? İşte o. Neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu video bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki video görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.